Allah'la mücadele edenler kaybetmeye mahkumdurlar. Zalimler ve onların sonu kaybetmektir kardeşler. Yezid inanın kaybetti. 34 yaşında iktidara geçti. 37 yaşında 3 yıl süremedi. 37 yaşında vefat etti. Öyle ki şu an biz Yezid'in mezarını bilmiyoruz. Yeryüzünde Yezid isminde belki bir tane adam yok. İki tane rivayet var Allah alem. Birinde Yezid attan düşüyor avlanırken ağzına öyle bir taş giriyor ki o taş onun eceli oluyor. O taşı çıkartmak için dişlerini kırıyorlar. Normal şekilde çıkartamıyorlar. Allah'ın sopası yok mu zannediyoruz? Allah yapılanlardan habersiz mi zannediyoruz? Bir rivayette de Yezid askerlerden ayrılıyor, bir hayvanın peşine koşuyor, atıyla beraber yaşlı bir amcayla karşılaşıyor, kendini tanıtıyor. Adam sen Ehli Beyt'i katlettin diyor. Kılıcını çekiyor, ona vururken ata vuruyor, at ürküyor, kaçıyor. Ayağı takılıyor Yezid'in ata. Düşüyor işte kafası, beyni, her şeyi parçalana parçalana. 2 gün sonra atın bacağında sadece üstünde ayağının olduğu söyleniyor. Dünya ona kaldı mı? Kalmadı. Firavun'a kaldı mı? Kalmadı. Nuh Aleyhisselam'a yeri göğü dar edenlere kaldı mı? Kalmadı. Bugünkü zalimlere dünya kalacak mı? Vallahi billahi ve tallahi kalmayacak. Kalmayacak ya. Kim zalimse, kim Allah'ın dinine uymuyorsa, adı, ismi, yaptığı ne olursa olsun zalimdir. Ben Rabbimin dinine uymuyorsam vallahi Allah bana acı bir dünyada da ahirette de azap verecek. İnsanların işlerini tutan, İslam'a göre hükmetmeyenler aynı şeyi görecekler. Allah'ın diniyle mücadele edenler aynı şeyle, aynı akıbetle karşılaşacaklar.